Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft parkur parkur Minecraft'ta parkur yapıyorum. Ee, parkur serisinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like, e, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar hardcore serisi başlayacak. Pazartesi ya da salıya. Ee, en fazla üç kişi ya da belki birkaç kişi daha eklenebilir. Şu an iki kişi var bildiğim ya da üç belki bilmiyorum ama sınıf arkadaşlarım da gelebilir. Ee, arkadaşlar pazartesi ve salı gelen videoyu ilk siz izlemek istiyorsanız abone olup bir bildirimleri açmayı unutmayın. Hardcore, hardcore aslında. Herhalde hardcore, evet hardcore gelecek. Hadi başlayalım. Nereye başlayalım? Heh. Aa, atlayamadım. Aklımda şu an bir hainlik var ama yapmayacağım. Yapayım mı? Yapıyorum. Hı? Ey, şaka yaptım arkadaşlar. Onu yapmayacağım tabii ki. Dın. Dın. Aa! Yanlış yermiş. Ey, ha, ha, ha. Bu, biu, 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 biu. Of, orta parmakla W'ye basmakla yoruldum. Baş parmakla bas. İşaret parmağıyla basmaya çalışıyorum. İşaret parmağıyla basınca da bakın bu. Orta parmağa alışmışım şeyde W'da. Her zaman W'ye orta parmakla basıyorum. Oh. Oh my god. Dan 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 dan. Buradan buraya atlanıyor. Bir dakika. Buradan buraya atlanıyormuş. Zaten yanlış atlamıştım çünkü. Atlayayım. Oha. O neydi be? Ölüm izi. Ölüm. Oh, ezberledim oğlum.
Hı. Oo. Aha, geldik merdiven. Geldik merdivenlere derken. Orta parmağım çok yoruluyor ya. Bu bir yara izi. Kimin izi? M, E. Şunu atlayacağım. Oradan şu, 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 şu. Okey. E, ha, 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 ha. Her. Pat. Of yeter ha, çıldıracağım. Hile yapasım var. Ama yapmayacağım. Normalde de yapmam. Çünkü çok kolay parkur. Aa, hayır tabii ki geçebilirsen. Bence bu video yirmi dakika olacak. on dakika olursa kolay. Ama bir parkur için on dakika. Ama çok büyük parkur bu. Şuraya bakar mısınız? Bitmiyor. Yeter. Oho. Bayağı uzun. Allah. Vallahi yapacağım ben artık ha. Hileci mileci değil, umurumda değil. Aynı yere düşüyorum her. Oha, yukarıdan bakınca yeşile döndü. Yeşil. Hem de Minecraft değil. Minecraft olmayan yeşil. Yok, Minecraft olan yeşilmiş. Ha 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 ha. I'm begging, begging you. Allah'ım çıldıracağım ya. Şu an buradan başlasın vardı ama neyse artık. Yok.
Oha, bir de iki kalbim bile gitmedi. Yarım kalp bile gitmedi. Buradan düşsem gider. Ama düşmeyeceğim direkt. Okey. Parkuru nasıl yapacağım bilmiyorum ben ya. Hah. Buradan şuraya. Ölürsem vallahi çok gıcıma gider. Burada kim ölmek ister ki diyecektim. Ben istermişim. Ama çok eğlenceli ha bu. Çok, çok eğleniyorum diyeceğim de öldüm. Ölmedim. Aaaa! Oğlum bari bir chest versen ya başlangıcında. Ra. Bazı profesyonel parkurcular için bu çok kolay ama ben profesyonel parkurcu olmadığım için. Karın zil çalmak. Bundan sonra öldüğümde şunu alacağım, bunu alacağım, buraya koyacağım, buradan başlayacağım. Ama ölmedim. Eee. Öldüm. Şimdi alalım bunu. Şuraya koyalım. He, ha. Ama zaten çok kolay lan. Çok kolay. Ama ben buradan başlamayı çok seviyorum. Ben bence bu parkuru bitiremeyeceğim. Durdurmak olsa keşke bu Windows G'de ya. Windows G'den çekiyorum çünkü. Durdurmak olsa ta şurada başlatırdım. Çünkü çok sıkıldım. Arkadaşlar Game Mode Creative'e geçiyorum. Üzgünüm. Cidden yetti ama.
Lan gel şuraya ha. Ama cidden bunu da yapmam gerekiyordu. Ha, sonunda. Üzgünüm. Oha. Uy. Bir insan bu kadar mı şanslı olabilir be? Arkadaşlar bekleyin. Geldim abi. Annem geldi. Ona şey yaptım. Atlarım okey. Oha. Bir şey var mı? Aha. Görünmez plake. Of şurası çok şey ya, tehlikeli. Düşeceğim. Düşeceğim. Burada Yumut Creative'e. Arkadaşlar bu arada hile yapmayacağım bundan sonra. Çünkü şunu yapacağım. Bundan sonra artık hile mile yok. Lan burada bir şey var. Yavaşlıyorum çünkü. Yok yokmuş lan. Buradan ne? Ha şura. Ben diyorum acaba buradan nereye? Pow! Merhabalar. Hoppa! Merhabalar. Hoppa! Merhabalar. Hoppa! Ha, tamam sen hoppa. Hoppa! Merhabalar. Hoppa! Merhabalar. Hoppa! Merhabalar. Hoppa! Yettim lan sen. Kamera arkası nasıldı acaba bende?
Bu arada hangi YouTuber olsa da bunu illaki yapardı benim yaptığımı. İllaki bak. İllaki yeter derdi. Ama bak o bir... Hak. Kameraya tüküreceğim. Allah'ım. Enes Batur bu videoyu izle. İzle. Merhaba. Hop. Hop. Çık çık. Bak burada atlanmıyor. Direkt oraya atlayacağız. Okey. Oo, güzel taktik. Öl. Bir milyon kere oradan başlamıştım. Bu arada ben bir pislik yapabilirim. Her an. Her an bir pislik yapabilirim. Balçığı alacağım. Artık yapmama gerek yok. Lan! Lan! Ulan bunu yaparken de yapışkan durum yapılmaz ki ya. Ben bir şey yapacağım. Bariyerin üzerine düştüm lan. Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Hı, yapışkan durum. Buraya çıkacağım. Spawn point artık uğraşmayacağım. Bak bak buraya şey koymuş. İyi o nasıl ses de? İğrendim ha.
Buraya spawn point çekeceğim. <laughs> İğrenç bir şey. Hatta buraya çekeceğim. Hop, pıs ne? Spawn. Lan ne oluyor? Spawn point. Heh. Niye ölmedim ben? Hı. Oha. Niye ölmedim ben? Heh. Lan yine ölmedim. Şimdi. Lan lan. Öldüm. Oh yeah. Buradan şuraya hop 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 hop. Spawn point. Buraya çekelim bir de. Lan lan lan. Lan lan lan. Ne yapacağım? Karşımda bunlar var. Buraya çıkacağım. Lan oha, bunu mu yapacağım? Yuh. Ben bunu yapamam ki. Oha! Lan yapıyordum. Bak. Bak şimdi. S C'ye bastım yine. Oğlum çok zor bu. Yaptım, yaptım nasıl yaptıysam da. Uf, çok zor bu. Yanlışlıkla üçüncüye basıyorum. Bakın şimdi. Hayır ya, yanlışlıkla dördüncü açtım. Baba pro kardeşim. Baba mükemmel pro kardeşim. Ben buraya spam point çekeceğim, uğraşamam. Lan. Hayır, seyirci değil. Hı hı. Güzel yapmışlar ha. Ölüm. Aa, yine mi? Çok kolay. Ölüm. Ölüm. Lan yine ölüm. Aa, ölmedim. Oha. Buz gibiydi ha. Kill. Aferin.
Ha! Oha, oha, oha. Merhaba. Lan niye? Hı? Ha. Ha. Ne alaka? Çok alakasız bir şey oldu. Öyle. Oğlum niye böyle oluyor anlamıyorum ki ya. Ey. Ey, öldüm. Görüşürüz. Uf, yapışkan durum yok. Kill. Kime kickleyeceğim oğlum ben? Yanında birisi mi var? Arkadaşlar sizi kilitliyorum. Easy. Lan gitti aşağı. Selam. Bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözleri. Aga bu bir ara çok şeydi ha. Ben birinci sınıftayken bu çok ünlüydü. Selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlere o kelebek. Mo gelenek miydi hatırlamıyorum. Hı. Tam söylemiyorum. Bizim sınıftakiler hep söylüyordu. Selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlerin o kelebek. Gelenek de herhalde bilmiyorum ama. Ama kolay yerlerde çekmeyeceğim. Oha oha, burada hiçbir şey olacağını belli olmadığı için burası bir spawn point. Ve bitiriyoruz arkadaşlar. Burada spawn point çekmediysem çok kötü olurdu. Aha, slime var şurada. Atlayalım. Bow. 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 Bu ne şimdi? Yüzyıl çıkacak mıyız? Oha. Buradan aşağı düşersem ne kadar kötü olur. Selam bebek. Ben kelebek. Ama hala mı var? Ha şurada bitiyor.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Orada oha köy var. Arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> He, şurada. Sağda, tam sağda. Aha bir dakika. Oha burası şey. Nere lan bura? Bir dakika, nere bura? Oha bir hile yapıp buradan gelebilirmişiz. <laughs> Completed diyor. Bitirdin diyor. Selamun aleyküm. Adım Azrail. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer, eğer bu parkur videosunun daha fazlası gelmesini istiyorsanız kanalıma like, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yeni gelecek parkur haritalarını izlemek istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar hardcore, hardcore'un geleceğini size söyledim. Evet, şimdi bir işimiz var. Selam bebek, muga ben kelebek. Buf. Hadi bir daha yapalım. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye bye. Eee, ya, a, ya. Bir dakika, game mode creative. Süt. Game mode. Survival. Süt iç. Ee, niye gitmedi? Ha, sınırsız. Görüşürüz.